Başkanım siz mi?
Benim alayım ben.
Bir tane.
Teşekkür ederim. Alabilirsiniz. Sağ olun.
Başkanım, kahvaltı için, basına verdiğiniz kahvaltı için teşekkür ederiz. Bizi buraya topladınız. Biz de Edebiyat Magazin Gazetesi olarak sizinle bir fırsat bulup bir görüşmek istedik. Bilirsiniz bizler şairler, yazarlar var. Ataşehir'de de bunun çok şey var. Mesela 92 yaşında bir tane yazarımız var. 8. kitabı çıktı. Ama şair ve yazarların mesela yaşadıkları sıkıntılar var. Öngördüğü bazı problemler var. Bunlardan birisi kütüphanelerimiz hiç açık değil. Yani istediğimiz saatte gidip çalışamıyorlar. Yazarların mesela demin bahsettiğiniz gazetecilerle ilgili projelerinizde onlar için oda tahsis edecektiniz. Kültür merkezlerinde yazarların toplanıp dertlerini falan konuşacağı bir oda tahsis etmek veyahut da bir yer tahsis etmek sizin projelerinizde var mı şair ve yazarlar için?
Öncelikle afiyet olsun demek istiyorum. Tabii ki olacak. Zaten biz Ataşehir'i kültür sanatla buluşturacağız. Ve Ataşehir'in kültür sanat evi olması için elimizden gelen her türlü çabayı sarf edeceğiz. Ve burada müzelerimiz olacak, kültür merkezlerimiz olacak, kütüphanelerimiz olacak ve bunlar hepsi açık olacaklar. Ve buradaki edebiyatçılarımız, yazarlarımız için de onların böyle rahatça, huzurla yazı yazabileceği alanlar da inşa edeceğiz. Ve hem burada kendilerini dizilere dökecekler, hem de belki de o kafelerde, öyle bir ortamlarda da insanlarla buluşup kendilerini daha kolay ifade etme ve insanlarımıza konu anlatma fırsatı onlara vermiş olacağız.
Şimdi Sayın Başkan, biliyorsunuz okullarda biraz dini ağırlıklı oldu. Çocuklar liselere giden çocuklara biz gidip baktık konuştuğumuzda hep dini kitaplar, dini romanlar veriliyor. Çağdaş Türk romancılarıyla ilgili bir yer okullarda bulunamıyor. Ve kütüphanelerde böyle bir kampanya eksik. Biz bağımsız medya gazetecileri olarak çağdaş 10 tane yazarımızın kitaplarını aldık. Ücretsiz dağıttık. 33 bin liralık bir bağış toplandı. Ve böyle bir hizmet yaptık. Çocuklar burada öyle bir imkan bulamıyor. Bunun için istiyoruz ki Altındur'da Esatpaşa'da bir kültür merkezi var. Nasıl, niye kullanıldı, hangi amaçla yapıldı belli değil. Acaba büyük bir kütüphane yapmayı düşünür müydünüz?
Düşünüyoruz. Yapacağız bunu birlikte. Zaten Ataşehir'i, Ataşehirli komşularımızla birlikte yönetmeye talibim ben. Ve burada gelen bütün önerileri, bütün isteklerin hepsini birlikte masaya yatırıp ortak akılla, ortak kararla bunları hayata birlikte geçireceğiz. Ve burada da yine sizin gibi kıymetli abilerimize her zaman desteğe ihtiyacımız var.
Peki bir iki tane sorum kaldı. Bir de bir şair ve yazarları bir araya toplamak amacıyla Ataşehir Belediyesi'ni kazanınca bunların hani bir kimlik kartı verip de bu Ataşehirli şair ve yazarlar diye bunları böyle bir ailevi ayniyet içerisinde bunları organize etmek mümkün mü?
Peki ben beraber olması tarafındayım ama bizim şair ve yazarlarımızdan böyle bir talep gelirse ben bunu hayata geçiririm.
Tamam. Son bir şey daha söyleyeceğim.
Sizin projeleriniz içerisinde seçim beyannamenizde Mustafa Kemal Mahallesi'nde üstü kapalı bir pazar yeri var. Çok amaçlı bir proje yaptığınızı biliyorum. Orası için hazırlığınız da var.
Evet.
Bu proje kapsamında o çok amaçlı yerde edebiyatçılara, magazincilere, kütüphaneye böyle bir şey dahil olacak mı onlarda?
Şöyle söyleyeyim, sadece orada değil, Ataşehir'de olan bütün kültür merkezlerinde bununla alakalı çalışma yapacağız. Hepsinin içinde bir kütüphane ve yazarlar ve şairlerimiz için de bir alan ortaya çıkartacağız. Bunun sözünü verebilirim.
Peki.
Çünkü ben bir Cumhuriyet çocuğuyum ve Cumhuriyet'in 100.
Evet.
yılında tekrardan kuruluş felsefesine geri dönmek kaydı ile ve Ataşehir'imizdeki bütün çocuklarımızın, bütün gençlerimizin Cumhuriyet'le alakalı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı ve tarihimizle ilgili ne var ne yoksa öğrenmeleri için elimizden gelen her türlü imkanı seferber edeceğiz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bu verdiğiniz sözleri gazetemizde yer vereceğiz. Biz yine seçimden sonra sizi desteklemeye devam ediyoruz. Bunun için her zaman eğer siz de şair ve yazarlardan bir destek görmek isterseniz onların hepsi sizi desteklemeye, sizin faaliyetleriniz içerisinde yer almayı kabul ediyorlar diyorum.
Ben çok mutlu olurum çünkü Ataşehir benim evim. Ben evimde yaşayan bütün bireylerin mutlu, huzurlu, sağlıklı, istek ve arzuların yerine gelir bir şekilde olmasını istiyorum. Ve tabii ki bunu yaparken de diğer komşulara zarar vermeden yapmak istiyorum. O yüzden de burayı beraber yöneteceğiz, birlikte olacağız. Ben yanımızda olmanızdan dolayı anormal derece mutluluk duyuyorum. Allah razı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Başka?
1 Nisan sabahı da ayrıca Ataşehir Belediye Başkanı olarak da bütün basın mensuplarımızı, bütün şair ve yazarlarımızı kahve içmeye bekliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz başkanım biraz da resim çekmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.